Kuşadası Haber T V YouTube kanalından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Kendine Güven, Kentine Güven programının çekimlerini Kuşadası İstasyonu'nda gerçekleştiriyoruz. Konuğumuz da Kuşadası Belediyesi Meclis Üyesi Fahrettin Çiçek, kendisine ve kente dair çok güzel bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Ben hemen dönerek hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk Ayşe Hanım. Teşekkür ediyorum. Tüm Kuşadalı hemşerilerime sevgilerimi sunuyorum. İyi bir program olmasını ben de yürekten diliyorum tabii ki.
Çok teşekkür ederiz. Evet, biz her seferinde çekim alanlarımızı Kuşadası Belediyesi'nin elinin değdiği yerlerde yapmaya çalışıyoruz. Yine çok güzel bir ortamdayız. Kuşadası İstasyonu'ndayız. Ee, şimdi muhabbetimize, sohbetimize ben hemen Fahrettin Çiçek kimdir diyerek başlamak istiyorum.
Evet, bin dokuz yüz seksen yedi yılında Uludağ Üniversitesi'nde Turizm İşletmeciliği bölümünden mezun olduktan sonra doksan iki yılında da Almanya'daki eğitimimi tamamlayıp Türkiye'ye döndüm. Ve bin dokuz yüz doksan dört yılından beri profesyonel hayatıma ilk adımımı attığım Kuşadası'nda yaşıyorum. Artık Kuşadalı ve Aydınlıyım. Ee, çocuklarım burada dünyaya geldi. Ee, tamamen kentle e, içselleşmiş bir hayat tarzıyla devam ediyorum.
Evet, artık Kuşadalıyım diyorsunuz. Şimdi Kuşadası olunca bizim e, sizin işinizle de e, orantılı olarak, çoğunluk olarak turizmi konuşacağız. Biraz ekonomi içerikli de olacak.
Mutlaka.
Ben Kuşadası'nın Aydın'a geldiğimde ilk gözüme çarpan konulardan bir tanesi kongre merkeziydi. Yapılmış, çok güzel bir yatırım da yapılmış ama bir türlü açılmıyor. E, kongre merkezinin kapalı olmasının kente zararlarını biraz konuşmak istiyorum. Bunun üzerine bu sorun neden çözülemiyor, çözülmesi için ne yapılabilir? Kapalı kalmasının sorumlusu kimdir diye sormak istiyorum daha doğrusu.
Evet, Kongre Merkezi e, Kuşadası'nda turizmin çeşitlendirilmesi amacıyla e, hayata geçirilmeye çalışılmış çok e, önemli ve e, kritik bir yatırımdı. E, açılması benim e, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Kuşadası e, Bölgesel Yürütme Kurulu Başkanlığı dönemime denk geldi. iki bin on iki yılında tamamlanmış bir yatırım. iki bin on üç yılından itibaren de hizmet vermeye başladı. E, o dönemde tabii ki e, daha yeni emekleme aşamasındaydı. E, birçok organizasyonu da açıkçası e, organizasyonunda da ben birebir bulundum. Bizler de e, kongre merkezini bu amaçla kullanmaya çalıştık. Ancak daha sonrasında gelişen bir takım olaylara da göz atmak lazım. Yani iki bin on beş yılındaki e, Türkiye turizminin yaşamış olduğu kriz, iki bin on altıda gelen çöküş, iki bin on yedi, iki bin on sekiz biraz konjonktürün de e, kötü gidişi sebebiyle bu merkez maalesef istenilen ekonomik hedeflere ulaşmakta çok zorlandı. Tabii burada dönüp e, sermaye yapısındaki e, aritmetiğe bakmak lazım, oradaki kompozisyona bakmak lazım. Biraz e, ortakların bu tesisi e, bu zorlu dönemde yeterince destekleyemediklerini görüyoruz ve icralarla boğuşmaya başlanan bir dönemde e, karşılaştı tesis ve yönetim. E, daha sonra da artık e, ekonomik hayatını devam ettiremez bir hale geldi. E, biraz evvel söylediğim biraz suçlama gibi olabilir. E, bunda da haklı olduğumu düşünüyorum. Çünkü e, ne ülkemize ne de e, bu tesisin e, en büyük hissedarı olan Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'ne bu tesisi yüzüstü bırakmak yakışmadı. E, halen de yakışmıyor. E, bir takım maddi desteklerle, e, yeni metotlarla bu tesisin mutlaka hayatına devam etmesi sağlanmalıydı. Şu anda düşmüş olduğu durumdan kaldırıp onu tekrar ekonomik hayata kazandırmak maalesef zaman daha çok para ve zamana, emeğe e, mal olacak gibi gözüküyor. Kuşadası için kritik bir tesis. Çok büyük öneme haiz bir tesis. Bölgede biz özellikle sezonu uzatmak amaçlı, daha uzun bir sezonda turizm e, sektöründe aktif olarak e, faydalanmak amacıyla ihtiyacımız olan bir tesis. E, özellikle düşük sezonlar, tabii ki tabii ki yani sürdürülebilir anlamda büyük katkısı olmasını beklediğimiz bir tesis.
Özellikle turizmi on iki aya çıkarmak istediğimiz bir süreçte değil mi?
E, ancak gelinen noktada iş biraz içinden çıkılmaz bir hal aldı gibi. E, nasıl bir e, metot uygulanacak? Açıkçası farklı düşüncelere e, sahip birçok insan var. Ama bir araya gelip bunu mutlaka koordinasyonu içerisinde çözmek gerekiyor. E, özellikle o sermaye kompozisyonu içerisinde olan ortakların daha çok diyalog içerisinde bunu çözebileceklerine ben inanıyorum tabii ki.
Hem,
Çünkü yani ihtiyaç duyulan sermaye ne bölgemiz için ne de Türkiye için çok büyük bir sermaye değil. Çok rahatlıkla bu yara sarılabilir kanaatindeyim.
hem milli servet çürümeyi terk etmesin hem de e, Türkiye ve Aydın kazanmış olsun değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Mutlaka.
Ee, yine sektörden devam edeceğim. Şöyle Kuşadası'na baktığımızda aklınıza gelen ilk üç eksik ve avantajı bana söyleyebilir misiniz?
Aslında ben daha çok pozitif e, düşünen bir insanım. Mutlaka eksiklerimiz var. Mutlaka geçmiş dönemden gelen hatalar var. Özellikle çarpık kentleşme ile ilgili sıkıntıyı hepimiz biliyoruz. Ama e, özellikle e, iki bin on dokuz e, yani seçimlerinden sonra e, yönetime gelen yeni e, yerel ekip oldukça bu konuda e, hızlı hareket edip e, birçok sorunu kökünden, temelden çözmeye çalıştı. E, bu ekibin içerisinde bulunmaktan ben de büyük e, mutluluk duyuyorum. Çünkü e, bu tür aksaklıkları en çok e, eleştiren kişilerden bir tanesiydim e, önceki dönemlerde. E, Belediye Başkanımız e, Ömer Günel çok bu konuda hızlı e, adım atıp, ön alıp e, sorunları çözmeye çalışan bir e, düşünce yapısına sahip ve yansımalarını da görüyoruz açıkçası. Hem altyapıda hem de üst yapıda e, bizim en çok zorlandığımız özellikle makyaj konusunda e, Kuşadası kendini yavaş yavaş toparlamaya başladı. Özellikle turizmin gelişmesi e, anlamında e, maalesef nitelikli yatak arzını artıramamak gibi bir e, eksiklikle karşı karşıyayız. Bu da elimizdeki doğal kaynak olan e, bölgenin e, kıyı e, şeridinin, e, sahil bandının e, maalesef turistik tesisler yerine e, ikinci konutlarla ilgili e, kullanılmasının öne çekilmesiyle alakalı bir konu. Burada e, diğer rakip olarak e, turizm merkezlerini karşımıza alıp baktığımız zaman gerçekten nitelikli yatak arzında bizden çok daha iyi durumdalar. Kuşadası bu konuda bir çözüm bulmak zorunda. E, turizm sektöründe eğer biz iyi bir turizm kenti olarak hayatımıza devam edeceksek, e, buna e, belki termal kaynaklarımızı da katarak yeni bir boyut kazandıracaksak mutlaka e, turizmde nitelikli yatak arzımızı artıracak arsa üretimi konusunda çözüm bulmamız gerekiyor. Çünkü e, tesislerimiz gerçekten eskidi, bir kısmı elimine oluyor. E, doğal ekonomik ömürlerini tamamladıkları için artık e, dönem dönem bize de başvurular oluyor bu anlamda belediye olarak. E, biz bunları işte e, ticari konuta çevirelim gibi taleplerle karşılaşıyoruz. Oysa biz e, turizm kentiyiz. Turizmle ilgili yatak ihtiyacını e, sürekli göz önünde bulundurmak zorundayız ve nitelikli yatak üretimine yönelik de e, elimizdeki değerli arazileri çok iyi değerlendirmek durumundayız. Eksikler noktasında ben bunu çok önemli bir nokta olarak görüyorum.
Biraz böyle var olan, var olan yapıları güncellemek mi gerekiyor diyelim, yenilemek, güncellemek ve yenilemek.
Tabii ki zaten tesislerimizin bir kısmı yenileniyor. Şöyle otuz beş bin turizm yatağı var diye bakıyoruz biz Kuşadası Çanağı'nda. Aslında reel olarak sektörün kullanabildiği bunun çok altında. Bir kısmı hatta elimine oldu az evvel de belirttiğim gibi. Bir kısmı da yenileniyor. Yenilenenler bizim için çok önemli. Ee, özellikle sektörün yeniden ayağa kalkıp e, hızlı bir ileri yürüyüş içerisinde olduğu bu yıl için e, yeni yatak çok elzem. E, ilave yatak da çok e, gerekli olacak önümüzdeki dönemde. Dolayısıyla burada biraz daha planlı bir şekilde e, yatak sayısını artırmak, tabii ki nitelikli yatak sayısını artırmak çok kilit bir öneme haiz konu.
O zaman Kuşadası ile ilgili pozitif görüşleriniz.
Evet, pozitif Kuşadası iklimiyle her zaman ön planda. E, etrafındaki doğal çekim merkezleri, tarihi çekim merkezleri çok fazla. E, kaynak pazarları olan yakınlığı çok e, önemli. Yani e, hava yoluyla ulaşılamadığı durumlarda dahi karayoluyla birçok e, kaynak pazarımızdan, e, yakın ülkelerden e, kentimiz e, misafir alma, ağırlama şansına sahip. Yine turizm çeşitliliği açısından çok e, büyük artılarımız var. E, Örneğin diğer turizm merkezleri gibi sadece kıyı kitle turizmine bağımlı değiliz. Biz de e, yine kurvaziyer turizmi, Türkiye'nin en iyi kurvaziyer limanına sahibiz. En yoğun işleyen kurvaziyer limanına sahibiz. Bu önemli bir artı. E, ayrıca halkımız e, turizmle doğdu, turizmle büyüdü. Ya psikolojik olarak da turizme çok yatkın bir halkımız var. E, yani pek çok e, pozitif noktayı sayabiliriz. Benim ilk etapta aklıma gelenler bunlar tabii ki.
Evet, bunu çoğaltabiliriz.
E, söylediğim gibi turizm çeşitliliği, kültür turizmi kim düşünebilir? iki bin on dokuz yılında bölgemizde yüz elli dört bin Çinli konakladı örneğin. yüz yetmiş dört bin geceleme yaptılar. Çünkü bizim bölgemiz çok önemli bir kültür turizmi güzergahı üzerinde bulunuyor. Çok farklı pazarlardan çok ciddi bir pazar mozaiğine sahip bir e, turizm kentiyiz. Bu da büyük bir avantaj aslında. Hiçbir pazara e, bağımlılığımız yok. Yani Dalaman gibi İngilizlerin hegemonyası altında değiliz. Veya Antalya'nın bazı turizm merkezleri gibi Rusların veya Almanların bağımlılığı altında değiliz. Çok e, düzgün ve sağlam bir e, pazar mozaiğimiz var. Dolayısıyla kriz dönemlerinde bile Kuşadası her zaman elinde olan kısıtlı yatak sayısını doldurmuştur. Tabii kurvaziyer turizminde dibe vuruşlar hariç orada da e, maalesef telafisi pek mümkün olmuyor.
Kriz demişken pandemi sürecinde şöyle, bir, şöyle kısaca bir değerlendirmenizi isteyeceğim. Bir de e, şu soruyla devam edeyim. Kuşadası'nın turizmi sizce yeterli oranda pazarlanabiliyor mu? Tanıtımlar yeterli mi?
Ben sondan başlayayım istiyorsanız. Yani tanıtım her zaman ihtiyaç duyulan bir konu. E, talep yükselirken de tanıtıma devam etmek zorundasınız. Talep düşerken de tanıtıma devam etmek zorundasınız. Tanıtıma mutlaka e, işletmeler olsun, destinasyonlar olsun, turizm merkezleri olsun her yıl belli bir bütçe ayırıp onu ilgili kaynak pazarlarda ve etkili mecralarda harcamak zorundasınız. Yani ben tanıtıma harcanan hiçbir e, kaynağı açıkçası e, acıyarak bakmıyorum arkasından. Çünkü tanıtım yapılmak zorunda. Tabii bu da hem yerel yönetimlerin hem e, işletmelerin kendi e, ekonomik büyüklükleri içerisinde en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştıkları bir konu. E, Kuşadası tanıtımda yavaş yavaş çehresini değiştirdi. Tanıtım enstrümanlarını da kullandığı enstrümanları da çağın gereklerine uygun olarak değiştirmek zorundaydı ve değiştirdi. Örneğin geçtiğimiz dönemlerde fuarlara harcanan çok ciddi e, bütçeler söz konusuydu. Biz bunu biraz azaltmaya çalıştık. E, şeklini değiştirmeye çalıştık. İşte bakanlığın katılmış olduğu fuarlarda bir desk alarak yine Kuşadası'nı tanıtmaya çalışıyoruz. E, bence etkili de bir yöntem. Çünkü artık gerçekten dijital medyada e, tanıtım çok daha büyük önem kazanmaya başladı. Çünkü herkes artık e, Gideceği destinasyona veya akşam yiyeceği, yemek yiyeceği restorana dahi bir ekrandan bakıp karar vermeye başladı. Dolayısıyla bu konuda Kuşadası da kendini günün şartlarına göre değiştiriyor. Arkadaşlarımız da ellerinden geleni yapıyorlar. Pandemi aslında yerel yönetimlerin özellikle sokağa çıkmanın yasak olduğu dönemlerde çok rahatlıkla bir takım eksikliklerini gidermek konusunda rahat alan bulabildikleri bir dönem oldu. Evet, ekonomik olarak belki geri gidiş söz konusuydu. Gelirlerimizin büyük bir kısmı elimizden alınmıştı ama ben pandemiyi o anlamda yerel yönetimlere zaman ve mekan sağlaması açısından pozitif yaklaşmak bir fırsattı.
Fırsat.
Bu şekilde bakıyorum. Evet.
Yerel yönetimlerden devam edeceğim. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Kuşadası'nı dünyanın cazibe noktası haline getirebilmek için destinasyonlarını artıracağını söylemişti. Şöyle bir dış gözle baktığınızda belediyenin yaptığı yatırımları yeterli buluyor musunuz?
Tabii ki en Kuşadası benim için iyi bir yaşam kenti ve iyi bir turizm kenti potansiyeli taşıyor. Bu anlamda hem burada yaşayan halkımıza yönelik hem dışarıdan bizi tercih edecek olan e, ziyaretçilerimize, potansiyel e, misafirlerimize yönelik e, sürekli yeni çekim merkezleri, e, cazibe merkezleri oluşturmak zorundayız. E, dönem dönem oturup tartıştığımızda sektör temsilcisi arkadaşlarımızla ya, özellikle buraya gelen kruvaziyer gemilerden yeterince kente e, trafik sağlanamaması gibi e, sorunlarla karşılaştığımız bilinen bir şey. E, bir kısmı işte Efes turuna gidiyor, bölge gezilerini yapıyor, tekrar gemiye dönüyor ama gemilerde de çok önemli bir sayıda e, misafirin limanımızı ziyaret etmeden, kentimizi ziyaret etmeden döndüğünü biliyoruz. Dolayısıyla bunlara daha cazip bir kent, daha akıllı bir kent sunmak anlamında, e, aynı zamanda yine kıyı kitle turizmi kapsamında gelip otellerimizde kalan e, diğer misafirlerimizin de kentimizde daha çok zaman harcaması, zaman geçirmesi e, konusunda mutlaka e, yapılacak çok şey var e, diye konuşuyoruz. Biliyoruz da bu konuda e, hem e, başkanımız da çok e, ciddi e, beyin jimnastiği yapıyor ve birçok projeyi hayata geçirmeye çalışıyor. E, sonuçta hem yerel halk için hem de e, gelecek olan potansiyel misafirlerimiz için yapılan her şey e, genele yansıyor. Kentimiz daha da güzelleşiyor. E, hem e, bakıyoruz işte, Ada Modern gibi bir sanat galerisine sahip olabiliyoruz. Yine kültür rotamız yavaş yavaş şekilleniyor. O kültür rotamız üzerinde birçok çekim merkezi yaratılmış durumda. Hem eski buranın tarihi evlerinin restore edilerek farklı amaçlarla kullanılması, müze veya e, sohbet evleri gibi e, çeşitli kişilere ithafen e, açılan e, noktalar. Bunlar e, mutlaka bize olumlu olarak yansıyacaktır. Limanımızı ziyaret eden, otellerimizde konaklayan misafirlerimizin de kentte daha rahat, daha güzel, daha verimli, daha çok deneyimleme imkanı bulabildikleri bir tatili ve o fırsatı yakalama imkanı bulacaklardır. Bu konuda tabii ki turizmci olarak da yine belediyenin bir e, parçası olarak da çok önemsediğim bir konuyla e, her zaman destek.
Evet. Yerel yönetimleri değerlendirdik ama bir de merkezi hükümet tarafından baktığımızda son on yılda Kuşadası'nda yapılan yatırımları nasıl değerlendirirsiniz? Özellikle Turizm Bakanlığı'nın Kuşadası'nın sorunlarını ve eksiklerini gördüğünü düşünüyor musunuz?
Yani turizm kentinde yaşayan bir kişi olarak gönlümde yatan e, bütün e, paydaşların, hem yerel yönetim hem de merkez e, hükümetin e, turizm kentlerine gereken ilgi ve alakayı göstermesidir. Yani bir taraftan e, yerel yönetim birçok projeyi üretip e, bunları e, kentin hayatına katmaya çalışıyorsa, diğer taraftan da e, merkezi yönetiminde, hükümetinde e, mutlaka elini taşın altına koyması ve bölgede e, yapabileceği e, pek çok yatırımı hayata geçirmesini arzu ediyoruz. Ancak e, birçok e, kıyı kentimizde e, biraz böyle dengelerin sağlanamadığı konusunda hem evet evet yatırımlarda bir dengesizlik olduğu gözlemleniyor.
Yatırımda bir dengesizlik var.
Bunu eminim ki Kuşadası halkı da zaten görüyordur. Ee, biz Kuşadası olarak biraz böyle hani istediğimiz veyahut da almamız gereken e, desteği alamadığımız veya pozitif olarak bize yaklaşılmadığı konusunda kaygılarımız var açıkçası.
İsteyip de mi alamıyorsunuz, hiç mi gelmiyor?
E, istediğimiz durumlar da oldu. Merkezi yönetimden e, bu anlamda beklentilerimiz var. Kuşadası turizm kenti olarak yani uluslararası turizmde rekabet edebilmek için sadece yerel yönetimin imkanlarıyla ayakta durması mümkün değil. Merkezi yönetiminde, hükümetinde, devletimizin de e, bütçesinden faydalanmak arzusundayız. E, yapılması gereken pek çok o, altyapı yatırımında bizim boyumuzu aşan konular olduğunu, yerel yönetimin e, gücünün üzerinde destek gerektiği ortada malum. Ama son dönemde e, bu yatırımlardan Kuşadası gerekli de payı alıyor mu alamıyor mu konusunda kafalarımızda soru işareti yok değil tabii ki. E, açıkçası ben e, turizmci olarak Turizm Bakanımızın veyahut da bakanlığın Kuşadası'na bir turizm kenti olarak e, ne kadar e, önem atfettiğini, burayla ilgili proje geliştirme aşamasında e, şu ana kadar bir çalışma görmediğimi dile getirmek zorundayım.
Baktığını ve
E, güneyimizde Didim bir, bir takım e, tahsislerle yürümeye çalışıyor. Kuzeyimizde e, Çeşme bir turizm gelişim bölgesi e, çalışmaları var. Ama Kuşadası ile ilgili biz bölgemizde herhangi bir e, çalışma göremiyoruz. Yine az evvel belirttiğim nitelikli e, turistik yatak üretimi konusunda arsa üretimiyle alakalı da bize bir şey gelmiyor.
Bunda özel bir sebep aramak gerekir mi özele indirgediğimizde?
Bilmiyorum, Sayın Bakanımız bakanlığı başladığı ilk dönemde Kuşadası'na geldiğinde hepimiz gittik, karşıladık, ağırladık. Düşüncelerimizi, dileklerimizi, isteklerimizi sıraladık. Daha sonra başkanımızla da kendisini ziyaret etme imkanı bulduk. Ankara'da bir projemizi sunmaya gittik. Ama bizim sunmak istediğimiz proje sanki Kuşadası'nı kurtaracak, e, turizmde farklı bir çağa taşıyacak, farklı bir noktaya taşıyacak bir proje gibi aktarıldı diye düşünüyorum kendisine. E, bizim projemizi sunduğumuzda da bunun böyle olmadığını söyleyip kestirip attı. Oysa bizim o projemiz bizim ana sorunumuz olan kente daha çok e, misafir trafiğini çekme konusunda, işte kruvaziyerden daha çok misafiri alabilir miyiz noktasında Kuşadası'nda bir e, çekim merkezi, yaratmak istediğimiz onlarca çekim merkezinden bir tanesi olarak e, lanse etmek istedik. E, döndüğümüzde de zaten e, buradaki muhalefet e, dönem dönem onu gündeme taşımaya e, çalıştı. E, bahsettiğim konuda bizim e, Mars Koloni projesi. Yani sonuçta bir çekim merkezi, Kuşadası'nın marka değerine e, değer katacak sadece bir öge. E, çok fazla büyük bir beklentiyle değil, mutlaka tanıtımda, mutlaka e, ürün çeşitlendirmesinde e, bir rol alacak bir e, yatırım olacak. E, bunu böyle algılaması gerekirken onu tamamen çok büyük bir proje gibi e, herhalde bizden önce anlattılar. İstediğimiz e, sonucu alamadık açıkçası. Yani oradaki bakış açısı da Çeşme ve Didim'de biz bunları yapalım, Kuşadası da belki buradan pay alır şeklinde bir yaklaşım söz konusu. Açıkçası biraz hayal kırıklığına uğradığımız bir e, konuydu.
Yeterli ilgi ve yatırımı göremiyoruz diyorsunuz.
Maalesef yani ben televizyonu izlerken bütün kanallara bakmaya çalışıyorum. Bütün kanallardan bilgi ve veri almaya çalışıyorum. E, dönem dönem toplu açılış e, törenleri benim çok ilgimi çekiyor mesela. Nerede ne yapıldı ülkeme, ne hizmetler yapıldı. Bugüne kadar Kuşadası ile ilgili henüz bir hizmetin açılışına şahit olamadım ben.
Bunun özel bir sebebi olduğunu düşünüyor musunuz? Yerel muhalefet olabilir ya da bakanlığın özel bir tutumu olabilir, Kuşadası ile ilgili farklı bir görüş olabilir.
Yani yerel muhalefetteki arkadaşlarımızın da tamamı turizmci veyahut da tamamına yakını turizmden bir şekilde ekmek kazanan arkadaşlarımız, dostlarımız.
O zaman daha daha avantajlı bir kent değil mi?
Bence ya onların bu konuda bir engellemeleri olduğu varsayımına ben inanmak istemiyorum açıkçası. Çünkü biz turizmde kol kola yürüyoruz onlarla, paydaşız. KODER'in başkanı Taceddin Bey, e, turizmci, devamlı işbirliği içerisindeyiz. Bizim isteklerimizi onlar da eminim ki Ankara'ya bir şekilde e, iletmeye çalışıyorlar. Çünkü bu konuda biz bir e, katma değer yaratırsak buradan herkese e, yansıması olumlu olacaktır. E, ben açıkçası onların da bizimle aynı doğrultuda gittiklerini, düşündüklerini tahmin ediyorum ama herhalde yukarıya bir şey söyleyemiyorlar bu konuda.
Evet, Kuşadası kazanırsa Türkiye kazanacak diyoruz değil mi?
E, tabii ki mutlaka.
Kruvazörden bahsetmişken biraz da oradan devam etmek istiyorum. Kuşadası Türkiye'nin ilk kruvaziyer kentlerinden bir tanesi. Şöyle baktığımızda kentin cazibesini artırmak için yatırımlar, materyaller sizce yeterli mi? Buradan gelen turistleri biz yeterince kente bağlayabiliyor muyuz?
Evet, Kuşadası Türkiye'nin en büyük kruvaziyer limanı ve en çok e, kruvaziyer misafirini ağırlayan kenti. E, bu konumu da devam edecek. Çünkü etrafımızdaki çekim merkezleri burada olduğu sürece e, bu pozisyonumuzu koruyacağız. E, daha çok misafir ağırlama konusunda, e, daha çok kruvaziyer misafirinin kentimizi ziyaret etmesi konusunda da yerel yönetim olarak bugüne kadar pek çok adım atıldı. Hem e, sanat anlamında, sanat merkezleri anlamında, hem festivaller anlamında e, kentin daha çok ilgi çeker hale gelmesi için elimizden geleni yapıyoruz mutlaka ama çeşitlendirecek pek çok daha alan söz konusu. Belki gastronomi anlamında kent biraz daha ön plana çıkabilir. Ee, önümüzdeki yıl için önemli bir e, gemi ziyareti bekliyoruz. altı yüze yakın kruvaziyer e, gemi artı dokuz yüz bine yakın e, kruvaziyer misafiri. Yine feribotlarla birlikte bu rakamın bin gemiye ve e, belki de bir milyon yüz bin, bir milyon yüz elli bin misafire ulaşacağını tahmin ediyoruz. E, dolayısıyla bu beklentiye göre şehrin mutlaka organize olması gerekiyor. Hem e, ekonomik hayatta hem de diğer kültürel ve sanat boyutunda. E, her zaman yenilik peşinde koşmak zorundayız diye düşünüyorum tabii ki.
Evet, bu anlamda da materyallerin zaten artırılması gerektiğini yinelemiş oluyoruz.
E, kesinlikle biraz daha e, kentteki yaşamın renkli hale getirilmesinde büyük fayda var. Birçok kenti ziyaret ettiğimiz zaman başkentlerde olsun veya tarihinde belli e, birikimi olan kentlerde tarihten bir takım görüntülerin kente e, eklendiğini görüyoruz. Örneğin e, Pekin'e gittiğiniz zaman bir nöbet değişimini görebiliyorsunuz veya e, Seul'e gittiğiniz zaman yine orada tarihten bir kesit görebiliyorsunuz. E, Anıtkabir'e gittiğiniz zaman nöbet değişim törenlerinin ne kadar ilgi çektiğini görebiliyorsunuz. Yine kentimizin geçmişinden gelen e, bir takım tarihi e, ögelerin, yaşam kesitlerinin biraz daha evet artırılabilir.
Artırılması gerekiyor. Kuşadası'nda yapılacak olan yatırımlarda iktidarın yerel temsilcilerinden ve turizm sektörünün S T K paydaşlarında bir destek alabiliyor musunuz? Ortak paydada buluşabiliyor musunuz?
Evet, turizm e, Kuşadası için çok önemli bir konu. Daha önce de belirttiğim gibi. Dolayısıyla bütün paydaşların e, Alınacak her türlü kararda katkısı gerekiyor. Yapılacak olan yatırımlar olsun, e, Kuşadası'nın tanıtımı ile ilgili olsun. E, biz kendileriyle mümkün olduğunca çok e, bu konuda e, bilgi alışverişinde bulunmaya gayret ediyoruz. Sadece iktidarın temsilcileri değil, yine turizm sektörüyle ilgili sivil toplum örgütlerini de birçok konunun içerisine katmaya çalışıyoruz. Ama bazen bu tabii ki çalışıyor, bazen de çalışmıyor. En iyi çalıştığı konulardan bir tanesi mesela Kuşadası'nın e, kent logosunun ve e, tanıtım logosunun e, yeniden dizaynı ile ilgiliydi. Orada oldukça geniş bir katılım e, oluştu. E, bütün işlerimiz de aslında böyle gitmesi lazım ki Ömer Günel Başkanımız da bu konuya gerçekten büyük önem atfediyor. E, bilgi aktarma konusunda, onların desteklerini, görüşlerini alma konusunda. E, mümkün olduğunca e, oldukça geniş katılımlı e, mutabakatın doğmasını sağlamaya gayret ediyoruz tabii ki. Olması gereken de budur aslında. Onların da e, bizleri bu konuda desteklemeleri çok elzem ve önemli tabii ki.
Kuşadası'nın gelişmesi için değil mi?
Mutlaka.
Programımızın sonuna doğru geldik ve her program sonunda konuğumuza sorduğumuz soru, Kuşadası için en büyük hayaliniz nedir diye sormak istiyorum.
Evet, Kuşadası her zaman benim için iyi bir yaşam kenti. O yüzden Kuşadası'ndan hiçbir zaman ayrılmayı düşünmedim. Birçok teklif almış olmama rağmen hem profesyonel hayata atıldığım ilk yıllarda hem daha sonrasında e, iyi bir yaşam kenti olarak gelişimine devam etmek zorunda. Hem altyapı hem üst yapı iyileştirmek zorunda. E, benim hayallerimi süsleyen e, mutlaka nitelikli turistik tesislerin sayısının orta ve uzun vadede artırılması, e, çok atıl bir yapıya kavuşan, yanlış ve hor kullandığımız e, kıyı bandımızın bu e, dönem çok revaçta olan e, kentsel dönüşüm çalışmaları içerisinde bunun biraz daha aslında turizm amaçlı kentsel dönüşüm boyutuna çekilmesi benim hayallerimde e, özellikle Karaova Güzelçamlı bandındaki o güzelim sahilin e, mutlaka bize önümüzdeki dönemde gelecek nesillerimize onlarca e, turistik tesis kazandırması, e, kentsel dönüşümün de bu boy, bu şekilde evrilmesi, e, hayallerimi e, süsleyen konu o. Çünkü Kuşadası'nın e, nitelikli yatak konusundaki bu makus kötü talihini yenecek olan e, yegane çalışma o olacaktır. E, dilerim o bölgede bulunan tesislerin bir kısmını biz en azından e, turizm rezidansları şeklinde e, dönüştürebiliriz ve turizm hayatına katabiliriz.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı diyelim?
El birliğiyle Kuşadası'nı daha güzel yarınlara hazırlamak için çalışalım.
Evet, çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, Kendine Güven, Kentine Güven programının sonuna geldik. Kuşadası İstasyonu'ndaydık. Güzel bir program gerçekleştirdik. Kuşadası Belediyesi Meclis Üyesi FahrettinÇiçek bizlerle birlikteydi. Programımızı biz şimdilik burada noktalıyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.